Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ seçim çalışmaları kapsamında Bodrum'da vatandaşlarla bir araya geldi. Özdağ, özellikle gençler yoğun ilgi gösterdi. Basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Zafer Partisi Bodrum Belediye Başkan Adayı Nihal Esin Gürsoy, göreve talip olduklarını ve kendilerine güvendiklerini söyleyerek hiç kimse çözümsüzlük içerisinde olduğunu düşünmesin. Önemli olan bunu yapacak kararlılığa sahip olmak ifadelerini kullandı. Partinin Büyükşehir Belediye Başkanı Ünal Yiğit ise Muğla'nın ve ülkemizin istilasına son vermek için gerekli tüm çalışmaları yapacağız dedi. Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ ise gittiği her yerde yoğun ilgiyle karşılaştığını dile getirerek şunları söyledi.
Bodrum'da sevgili Bodrumlular tarafından çok büyük bir sempatiyle karşılandık ve erken saatler olmasına rağmen sokakta olan bütün Bodrumluların gülümsemesi, el sallaması, el sıkışması, sizinleyiz, doğru söylüyorsunuz ifadeleriyle karşılaştık. Tabii Bodrum gençliği ise Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi olağanüstü dinamik, candan, içten ve Zafer Partisi'nin arkasındaydı. Hepsine tekrar teşekkür ediyorum ve 31 Mart günü oy pusulasında 12'den vurmalarını rica ediyorum. Her yerde Zafer Partisi büyük bir yükseliş içerisinde. Zaten bütün anketler, anket firmaları tanınan, bilinen manipülasyon yapmak için uydurma anket firmaları hariç Zafer Partisi'nin sürekli yükselişinden bahsediyorlar. Biraz önce İbrahim Uslu Bey ile görüştüm. Türkiye'nin önemli anket şirketlerinden ve yorumcularından birisi. Ve o da dün bir gazeteye de uzun uzun bir demeç vermiş. Zafer Partisi'nin oylarını büyük bir hızla yükselttiğini ve önünün açık olduğunu, konjonktürün Zafer Partisi'nden yana olduğunu ifade etti. Onun için durum gerçekten Zafer Partisi açısından olumlu.
Özdağ, bu seçimde göçmenlerin etkisi ne olacak sorusuna şu yanıtı verdi.
Sürekli yeni vatandaşlık veriliyor ve sürekli Türkiye'ye nüfus ekleniyor ve bu konuda bir karartma var. Gerçek rakamları açıklamıyorlar. Biz de Türk halkının gerçek rakamları öğrenmesi için büyük bir mücadele veriyoruz. Bu mücadeleye vermeye devam edeceğiz. Sizden, yani basından ricamız, dileğimiz bu konuda Türk halkının karanlıkta kalmasını engelleyecek şekilde yayın yapması. Çünkü seçmen ithali yoluyla demokrasi tasfiye ediliyor demek. Bu ülkeye, bu topraklara bağlı olmayan, Türkçe bilmeyen, Türkiye'nin kaderiyle ilgili en ufak bir endişesi olmayan insanların bu ülkede vatandaşlık alarak bu ülkenin 1000 senelik tarihini etkileyecek kararlar alabilmesi kabul edilebilir değildir.
Ne yazık ki Zafer Partisi dışında hiçbir siyasi parti muhalefetteki buna ilgi göstermiyor, ilgisiz kalıyor. İktidar zaten seçmen ithal ederek demografik yapımızı değiştiriyor ve Türk milletini adeta vatansızlaştırıyor. Biz buna hayır diyoruz. Tek başımıza olsak da mücadeleye devam edeceğiz.